Mutluluk. Uyandırılma tedirginliği olmadan huzur içinde dalınan uykudadır. Yazın en sarı sıcağında, serin bir denizde, belki de bir ağaç gölgesindedir. Çıplak ayakla koşulan ıslak çimenlerdedir. Sıcak bir günün sonunda esmeye başlayan serin bir yelde. Bir komposto kasesinde, bir peynir diliminde, bir kavun serinliğinde, bir üzüm tanesindedir. Belki de ince belli bir bardakta içilen tek şekerli demli çayın tadındadır mutluluk. Fırından yeni çıkmış, susam kokulu yenilen sıcacık bir simitte, anlatılan bir fıkranın ardından atılan kahkahada, izlenen bir filmde dökülen gözyaşlarındadır. Günün ilk aydınlığında, gecenin son karanlığındadır. Annenin okşayışında, babanın bakışında, çocuğun gülüşünde, sevgilinin dokunuşundadır mutluluk. Düşünüldüğünde gülümseten çocukluğa dair bir anıdır. Bir kitapta, bir dergide görülen bir sözün ezberlenip defalarca söylenmesindedir. Yarın için hiç bıkmadan beslenen umuttadır.
Bir çiçeğin yaprağında, bir kelebeğin rengarenk kanadındadır. Güneşin sarısında, gecenin karanlığındadır. Bilgidedir, her şeyin öğrenebilme çabasındadır. Bir aşk şarkısının ezgisindedir. Uykuya dalarken okunan romanın sayfalarındadır. Sevgilinin yanağına kondurulan bir öpücüktedir. Mesafeye aldırmadan sevgiyi büyütebilmektedir mutluluk. Küçük bir tartışmadan sonra kimin haklı olduğunu düşünmeden sevgiliye söylenen seni seviyorum sözündedir. Acılarına, hüzünlerine, zorluklarına rağmen kaygısızca ve haykırarak yaşıyorum diyebilmektedir. Mutluluk nerede diye arama. Mutluluk karşılıksız, beklentisiz, hesapsız ve çıkarsız sevebilenlerde ve asla unutmayanlarda ve asla unutulmayanlarda.